Hatip Lisesi'nde, yüksek öğrenimini ise 1989 yılında Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamladı. 3 yıl kadar Milli Eğitim bünyesinde öğretmenlik yaptıktan sonra 1993 yılında aynı fakültenin Tefsir Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak göreve başladı. 1993 yılında yüksek lisans, 1999 yılında doktora, 2002 yılında doçentlik ve 2007 yılında ise profesörlük unvanlarını aldı. Atalay'ın yayınlanmış biri çeviri olmak üzere 4 kitabı bulunmaktadır. Akademik çalışmalarının yanında birçok sivil toplum kuruluşunda da gönüllü hizmetlerde bulunan Atalay, 2011 Haziran genel seçimlerinde Ardahan ilimizden AK Parti milletvekili olarak parlamentoya girdi. Çok iyi düzeyde Arapça, Farsça ve İngilizce bilen Atalay, evli ve bir çocuk babasıdır.
İkinci panelistimiz Doktor Muhammed Şerafettin Kalay hocamızı yerine almak istiyorum. Hocamızı yerine alırken kendinin ufak bir özgeçmişini söylemek istiyorum. Trabzon'un Şalpazarı ilçesi Sayvançatak köyünde doğdu. İlkokulu köyünde ve Afyon Emirdağ'ında, İmam Hatip Lisesi'ni Antalya'da okudu. Dışarıdan imtihanla Antalya Lisesi'ni bitirdi. İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nü yani İlahiyat Fakültesini, İstanbul Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyat bölümünü bitirdi. Master ve doktorasını Mekke'deki Ümmül Kura Üniversitesi'nde İslam hukuku alanında yaptı. Halen İnsan Vakfı'nda eğitim danışmanlığı, Avrupa İslam Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapmakta, kaleme aldığı kitaplarla, dergi ve gazetelere yazdığı makalelerle, radyo, televizyon konuşmalarıyla, seminer ve konferanslarla hizmetlerini sürdürmektedir. Son panelistimiz Yozgat Müftüsü Ahmet Poçanoğlu hocamızı yerine almak istiyorum. Ahmet Poçanoğlu, 1956 yılında Konya'nın Altınekin ilçesi Sarnıç köyünde doğdu. İlköğretimini köyünde tamamladı. Konya İmam Hatip Lisesi'ni bitirdi. Atatürk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesinden mezun olduktan sonra Trabzon Maçka İmam Hatip Lisesi ve Konya Kulu İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmenliği yaptı.
Yozgat Akdağ Madeni Vaizliği, Konya Yalıhüyük Güney Sınır ve Doğanhisar İlçe Müftülüğü görevlerinde bulundu. Konya Selçuk Eğitim Merkezi İhtisas kursunu bitirdi. Niğde Çamardır İlçe Müftüsü iken görevinden istifa etti. Görevinden istifa ettikten sonra eğitim sektöründe çalıştı. Konya Ticaret Odası Meclis Üyeliği ve Yönetim Kurulu üyeliklerinde bulundu. Son olarak Konya Müftülüğü'nde Merkez Vaizliği görevini yürüten Poçanoğlu, 2012 İl Müftüler Kararnamesi ile Yozgat İl Müftülüğü'ne atanmıştır. Hocamız aynı zamanda din sosyolojisi alanında doktora çalışması yapmaktadır. Saygıdeğer misafirlerimiz, panelistlerimizi kısaca tanıdıktan sonra kardeşlik konulu panelimizin icrası için sözü panelimizin değerli yöneticisi Profesör Doktor Mustafa Özel'e bırakıyorum. Söz sizde hocam, buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Estaizu billah, innemel mu'minune ihvetun. Sadakallahul azim. Değerli misafirlerimiz, İzmir'in çeşitli yerlerinden, ülkemizin çeşitli yerlerinden zahmet edip de buraya kadar bu meclisi şereflendiren, bu mutlu anı bizimle paylaşan siz değerli misafirlerimize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Geçen sene katılan arkadaşlarımız, dostlarımız hatırlayacaklardır. Konumuz İslamcı hareketler idi, İslami hareketler idi. O konu seçilirken kendisi vesilesiyle bugün de toplanmış bulunduğumuz değerli büyüğümüz merhum Bahattin Yıldız, İslamcılığı, İslami hareketleri her zaman önemle vurgulayan, altını sıkça çizen, artık İslamcı, İslamcılık kelimelerinin onunla bağlantılı kavramların, terimlerin terk edildiği bir dönemde üzerinde ısrarla durduğu bir konuydu. İslamcılık, İslami hareketler. Geçen sene böyle bir şey yaptık.
Bu sene ise yapılan istişare neticesinde, arkadaşlarla yapılan görüş alışverişleri neticesinde kardeşlik konusunu gündeme getirmeyi uygun gördük. Niçin kardeşlik sorusunun da bence birkaç cevabı var. Şimdi onları size arz etmek istiyorum. Sonra hocalarımıza sözü bırakacağım. Kardeşliği fiilen ve ruhen yaşayan biriydi Bahattin abi. Kardeşliği sadece yazan, sadece anlatan, sadece konuşan biri değildi. 12 Eylül darbesinden sonra yurt dışına çıkışı, Afganistan cihadına katılışı kardeşliğin somut bir göstergesiydi. Çeşitli yerlerde, ülkenin içinde ve ülkenin dışında, Türkiye'nin içinde ve dışında, Avrupa'da, Afrika'da, Asya'da Müslümanları ziyaret etmesi, Müslümanlara yardım etmesi, ister deprem olsun, ister herhangi bir nedene bağlı olmaksızın onların yanında bulunması, onun kardeşlik anlayışının, kardeşlik duygusunun başka bir somut örneğiydi. Onun için böyle bir şeyi gündeme getirmeyi uygun gördük. Diğer bir neden ise İslam dünyasının, özellikle de ülkemizin büyük bir değerler kaybıyla karşı karşıya olmasıdır. Hepimizin çok iyi bir şekilde gördüğü üzere ülkemizin ekonomik durumu son yıllarda iyileşmekte. Ancak ahlak ve değer söz konusu olduğunda bu iyileşmenin ve yükselmenin maalesef eksi düzeye doğru gittikçe hızlandığı görülmekte. Dolayısıyla bu değerler kaybının en önemlilerinden bir tanesi kardeşlik konusuydu. Bu açıdan da kardeşliği gündeme almak istedik. Diğer bir nokta ise 11 Eylül hadiselerinden sonra İslam dünyası kardeşliği neredeyse kaybeder hale gelmişti. Müslümanlar, Batılılar, Amerikalılar, Müslüman olmayanlar tarafından terörist olarak nitelendirildikleri için Müslümanlar kardeşlerine sahip çıkamaz hale gelmişlerdi. Çünkü Müslümanın yanında olmak çeşitli iftiraları, çeşitli isnatları karşılamakla eş anlama geliyor idi.
Kardeşlik duygusu, değerli kardeşlerim, her türlü kötü niyetin, kötü duygunun, özellikle de üstünlük duygusunun üzerine çizen bir duygudur. Eğer kardeşlik varsa, eğer kardeşliği egemen kılma gibi bir düşünceniz ve gayretiniz varsa, işte o zaman o toplumun inşası, o ailenin, o insanın, o bireyin inşası sağlıklı bir yolda yürümektedir. Bu da başka bir gerekçe olarak zikredilebilir. Son olarak bir şeyi dikkatlerinize arz etmek isterim. Arkadaşlarımız bu konuyu seçerken ülkemizde şu anda yaşamakta olduğumuz açılım süreci henüz daha gündemde yok idi. Bizler bu konuyu gündeme alırken herhangi bir siyasi angajmana asla girmiş değiliz. Ama bunu da iyi bir tevafuk olarak görmekte, değerlendirmekte fayda var. Demek ki arkadaşlarımızın öngörüsü, geleceğe bakışları isabetli olmuş ki ülkemizin şu an içinde bulunduğu sosyal ve siyasal şartlara tekabül eden, onlarla örtüşen bir konuyu bugün burada değerli hocalarımızla birlikte ele alacağız. Belki çok yeni bir şey öğrenmeyeceğiz ama burada bir duygu, bir düşünce, bir gönül, bir ruh birliğine bir adım atabilirsek sanırım bu panelimiz, bu konuşmamız anlamını ve amacını gerçekleştirmiş olacaktır. Teknik olarak bir konuyu açıklık getirdikten sonra konuşmasını yapmak üzere ilk önce sağımdaki hocamız Orhan Atalay Bey'e sözü bırakacağım. İki turda konuşmayı gerçekleştireceğiz panelimizi. İlk önce 12 dakika civarında konuşmacılarımız düşüncelerini bizimle paylaşacaklar. Ardından sonra bir tur daha yapacağız. O da 7-8 dakikalık bir süre alacak. İnşallah hepimiz buradan geldiğimizden daha iyi duygu ve düşünceyle ayrılma imkanına kavuşuruz. Sayın Hocam buyurunuz Orhan Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli Hazirun, ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu toplantıya vesile olan ve hayatıyla kardeşliği bize öğreten, 87 yılından itibaren kendisini tanıdığım, dost olduğum, kardeş abi ilişkilerimiz olduğu Bahattin abi rahmetle anıyorum.
Bahattin abinin kendisiyle son yapmış olduğumuz sohbetimizde bir anısıyla başlamak istiyorum konuşmama. İHA ile birlikte organize ettikleri bir program için Afganistan'a gittiğimde diyor, bu Afganistan'daki iç savaşı, bu kardeş kavgasını, anlamsız kör kısır kavgayı sona erdirmek için yakını bulunduğum bir bölgede etkin bir ismi ziyaret ettim diyor. Yanımda da Adıyaman'dan bir arkadaşım vardı. Kendisine Afganistan'daki kardeş kavgasının ümmeti nasıl üzdüğüne dair bir takım şeyler anlattıktan sonra bu savaşa son vermeleri için kendilerinden taleplerimiz oldu ve biraz da ağır konuştum, sitemli konuştum diyor. Kendisi bana bizi bu kadar tenkit ediyorsunuz, eleştiriyorsunuz, sitem ediyorsunuz ama siz de Türkiye'de Kürtlerle savaşıyorsunuz dedi. Dedim ki bakın, Türkiye'de Türklerle Kürtler arasında bir savaş yok. Bu konuda yanlış bilgilendirilmişsinizdir. Yanımdaki arkadaş Kürt, ben de Türk'üm. Biz sizin için çıktık, buralara geldik. Bizim inancımız, bizim vatan hudutlarımız bizim inancımızdan mürekkeptir. Afrika'yı, Asya'yı, Avrupa'yı demeden özellikle Türkiye'deki Müslümanların bütün dünya Müslümanlarına ilişkin böyle bir bakışı vardır. Biz Türkiye'de ümmetin omurgasını oluşturan Anadolu'da bu kardeşliğimize devlette sosyalist bir örgüt arasındaki savaşa rağmen biz kardeşliğimize bir zarar getirmemek konusunda son derece titiziz. Hassasiyetimiz vardır ve ülkemizin bu kötü durumdan kurtuluşunu da inşallah yine İslam kardeşliğiyle çözmüş olacağız demişti. Değerli kardeşlerim, geçen hafta da kardeşlik haftasıydı. Bütün dünyada kardeşlik haftası kutlandı. Çünkü dünyanın gidişatına bakılırsa bundan sonra bu değere daha fazla ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Dünya da bunu görmüş olacak ki bir haftayı insanlar, farklı toplumlar, farklı diller, farklı kültürler, farklı yapılar, farklı mezhepler arasında ayrışmaların, bölüşmelerin, çatışmaların iyice derinleştirilmesi istenen bu süreçte İnsanlığı bu girdaptan kurtaracak temel iksir kardeşlik iksiridir. Buna ihtiyacımız vardır. Dolayısıyla bütün insanların hiç değilse bir hafta boyunca bu kardeşlik duygu ve düşüncesini dillendirmeleri gerekir diye düşünmüş olmalarını öngörüyoruz. Şimdi bütün kutsal metinler, kutsal öğretiler, peygamberlerin getirmiş olduğu mesajlar, bunların yanı sıra yapılan bilimsel araştırmalar, insanoğlunun Adem ve Havva'nın çocukları olduğu noktasında insanlığın bütün şüphelerini ortadan kaldırmış durumdadırlar. Hepimiz Adem'in ve Havva'nın çocukları olarak neseben zaten kardeşiz. Ama bu kardeşliğimizi pekiştirmek için de Cenab-ı Allah 124 bin peygamber gönderdi ve her peygamber bizim bu köken birliğimize dikkatimizi çekerek bu kardeşlik duygularımızı kabartıp kardeşlik düşüncemizi daha da sağlam temellere oturtmak için bunu inancımızın bir parçası haline getirdi. İşin vahiy tarafında bunlar yapılırken şeytani tarafından ise bu kardeşliğimizi bozmak, insanlar arasında düşmanlık tohumlarını ekmek ve Adem'in çocuklarını birbirine düşürmek.